Herkese merhaba, ben Sercan Eskisaraç. Arkadaşlar, bugünkü konumuz dünyanın her neresine giderseniz gidin, herkesin dikkatini çekebilmeyi başarabilen kişiler olacak. Ve bu insanların ortak özelliklerini konuşmak istiyorum. Arkadaşlar, çevrenize yeni bir kişi girdiğinde, iş hayatınıza yeni bir çalışma arkadaşı eklendiğinde veya hayatınıza yeni bir kişiyi aldığınızda bu muhtemelen insani bir kendini güvende hissetme, kendisini garantiye alma güdüsünden kaynaklı direkt o kişiyi çözümlemeye odaklanırız. Ve o insanı çözdüğümüzde, o insanla ilgili kafamızda fikirler net bir şekilde oluştuğunda kendimizi muhtemelen daha garantide hissederiz. Arkadaşlar, normalde bu iyi bir şeymiş gibi görünse de aslında çözülememek ve çözülememenin beraberinde merak uyandıran bir profil olabilmek birçok insanın daha fazla ilgisini çekiyor. Ve bu çözümleyememe olayı o insanın bir mıknatıs gibi çevresindeki herkesi çekmesine, ilgi odağı olabilmesine gerçekten bir olanak sağlıyor. Arkadaşlar, açıkçası hayat hepimiz için belli rutinlerde gidiyor. Ve biz esasen rutin daha alıştığımız bir şey olduğu için ona sıkı sıkıya sarılsak da rutin normalde bizim hayatımızın, yaşamımızın da, yaşam standardımızın da bir çeşit katili gibi. İşte bu noktada bu rutini bozan, çözemediğimiz, merak uyandıran, kafamızda birçok acabalar oluşturan insanlar bizi kendilerine gerçekten mıknatıs gibi çekiyorlar. İlgi böyle bir şey arkadaşlar. Merak ettiğin şeye ilgi duyarsın. Merak ettiğin şeyi çözmeye çalışırsın. Şöyle bir örnek vereyim. üç dört gün önce hoşunuza giden bir alışveriş sitesinden kendinize ait ihtiyacınız olan bir şeyi sipariş ettiniz. İş yerinize geldi, kargocu bıraktı. Acaba ne gelmiş diye merak eder misiniz? İçinde ne olduğunu biliyorsunuz çünkü. Açıkçası pek işiniz bile olmasa veya atıyorum meşgul olmasanız dahi eve gidince bakarım ya dersiniz, geçersiniz. Sonuçta biliyorsunuz içinde ne olduğunu ve eve gittiğinizde hoşunuza gitmediyse ertesi günde iade edebilirsiniz. Ama size sevdiğiniz birinden bir sürpriz geldiğinde Ne kadar çok meşgul bile olsanız, ne kadar çok acil bir işiniz olsa da onların hepsini o an için ertelersiniz. Çünkü merak böyle bir şeydir. O paketin içinde ne olduğunu görmeden rahat edemezsiniz. Ve o paket sizi bir mıknatıs gibi çeker. Bir an evvel her şeyi bir kenara atarsınız ve bir an evvel o paketi açıp içinde ne olduğunu bakarsınız. Arkadaşlar, ilgi çekebilmek için merak uyandırmanız gerekir. Ve bununla beraber davranışlarınız sürekli bir olay yaşarsınız. Birincisinde verdiğiniz tepki, ikincisinde verdiğiniz tepki, üçüncüsünde verdiğiniz tepki aynı olursa artık siz klişeleşmiş oluyorsunuz. Bir rutine girmiş oluyorsunuz. Ve insanlar aslında evet kendilerini güvende hissediyorlar. Burada şu böyle bir şey olduğunda Sercan bunu yapar diyebiliyorlar. Ama şayet böyle bir durum olduğunda Sercan'ın ne yaptığını kestiremezseniz Sercan kıymete biniyor. Sercan ilgi odağı oluyor. Hayat böyle bir yer arkadaşlar. <laughs> İşte bu noktada belli ölçülerde çevremizdeki insanları, ilişkilerimizde, hayatımızdaki kişiyi, sevdiğimizi şaşırtabilmeliyiz. Acaba burada Sercan ne yapacak diyebilmeli karşı taraf. Merak uyandırmalıyız. Ve hani deriz ya, her gün sende yeni bir şeyler keşfediyorum. Ve bu cümle ne kadar süreklilik arz ederse ilişkiler o kadar diri kalıyor arkadaşlar. İşte bu noktada aslında merak uyandıran, şaşırtan, acabalarla dolu, gizemli, çözemediğimiz insanlar, bunları, bu özellikleri birleştirdiğimizde bu insanlara toplumda orijinal insanlar diyoruz arkadaşlar. Herhangi biri olmayan insanlar diyoruz. Ve bu orijinallik daima kazanıyor. Daima ilgi odağı oluyor. İlgiyi çekiyor. Arkadaşlar merak uyandırın. Çözülmeyin. Çözebiliyorsanız çözün tabii ki. Nereden, karşı tarafta, karşı taraftan ne geldiğini bilmenizde tabii ki fayda var. Kamyon mu geliyor, tır mı geliyor, at arabası mı geliyor, el arabası mı geliyor? <laughs> Bilmeye çalışın. Ama siz çözülmezseniz kıymete binersiniz. Her şeyden önce önceliksiz olursunuz. Ya çok yoğunum, çok acilim, çok meşgulüm. Ama bir sürpriz paket geldiğinde hepsi bir kenara atılabilir. Ve o paket her ne olursa olsun o an açılabilmeli arkadaşlar.
Ve siz de bu noktada ya eve gidince bakarım dediğimiz paket noktasına düşmeyin. Merak uyandırın. Çok zor bir şey değil. Çözülmemeye bakın. Emin olun, gerek iş hayatında, gerek çevrenizde, gerek ilişkilerinizde aranan kan siz olursunuz. Çünkü insanlar alıştılar artık. Yarının ne, yarın ne yaşanacağını biliyorlar. Artık herkes rutine girmiş vaziyette. Artık şaşırmıyoruz. Şaşırmayı özledik. Merak etmeyi öğren, özledik. Şayet bunları hayatımıza entegre edebilirsek, edebilen kişi olabilirsek, mıknatıs gibi insanları çekeceğiz kendimize. Lütfen hayata bu gözle bakın. Farkınızın farkına varın. Orijinal kalın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.